Peki siz sınıf ortamında e, gelişen bu çağa yönelik bir eğitim alıyor musunuz? Baktığımızda e, bin dokuz yüzlü yıllarda da bundan yüz yıl önce, elli yıl önce de sınıf ortamı böyleydi. E şimdi de böyle. Sadece ne değişti? Aşağıdaki fotoğrafa baktığımızda önceden kara tahta vardı, tebeşir vardı. Şimdi akıllı tahta var. Değil mi? Keçeli kalem var. Ama onun dışında yine öğretmen anlatıyor. Siz sıralarda öğretmeni dinliyorsunuz veya deney yapıyorsunuz. Artık bunun ötesinde bir şeyler yapılması gerekiyor. Mesela ne yapılabilir? Size ilginç bir fotoğraf göstereyim. Ee, bin dokuz yüz yılında e, demişler ki, bundan yüz yirmi yıl önce demişler ki e, yüz yıl sonra sınıf ortamında eğitim nasıl olacak? Bunu bir hayal edebilir misiniz, düşünebilir misiniz, merak edebilir misiniz diye sormuşlar ve birisi bunu resmetmiş. Demiş ki bence demiş yüz yıl sonra yani iki binli yıllarda eğitim bu şekilde olacak demiş. Yani öğretmen kitabı e, öğütücüye koyacak, öğrenci çevirecek ve buradaki kitaptaki bilgiler kablolarla öğrencilerin kafalarına e, yerleşecek, o bilgileri öğrenecek diye resmetmiş. Sizce bu şu an e, tabii yüzde yüz gerçekleşmedi ama buna yakın mı sizce? Bir iki kişiye söz hakkı verebiliriz. Fikri olan var mı? Buna yaklaştık mı sizce? Tabii bunu şöyle düşünün. Bunu bin dokuz yüzlü yıllarda çiziyorlar. yüz yıl sonrasını çiziyorlar.
Gökhan Hocam, isterseniz şöyle yapalım.
Heh.
Ses herkes açabilme özelliğini ben açıyorum. Arzu eden o zaman konuşarak sorsun.
Tamam.
Bu şekilde el kaldırma, onay verme zor oluyor.
Tamam. Tamam.
Evet, değerli genç arkadaşlarımız, buradan konuşmak isteyen, soru sormak isteyen, yanıtlamak isteyen söyleyebilir.
Tamam hocam.
Ee, bence gerçekleşemez.
Bence gerçekleşebilir.
Bence gerçekleşemez.
Peki. <laughs> Tamam.
Bence gerçekleşebilir.
Yüzde elli elli. Tamam, ben devam edeyim. Yine sunumun Peki.
Gerçekleşebilir.
Sunumun sonunda yine bu fikriniz değişecek mi? Bir bakalım. Şimdi e, az önceki fotoğraftaki gibi sınıf ortamında artık biz teknolojileri kullanmaya başladık. O fotoğrafa yaklaşmaya başladık diye düşünüyorum. Bakalım siz de benim gibi düşünecek misiniz? Ve sınıf ortamında neler kullanıyoruz? Bunlardan bir tanesi artırılmış gerçeklik uygulamaları. Belki uygulamışsınızdır. Bir tabletle veya bir e, mobil uygulamayla, telefonla bu şekilde bir işaretçi kağıdına tuttuğumuzda onun simüle edilmiş telefonumuzda, tabletimizde görebiliyoruz. Ayrıntılı inceleyebiliyoruz. İstediğimiz kadar tekrar ederek onu görebiliyoruz.
Başka ne tür uygulamalar var? Sanal gerçeklik uygulamaları. Sanal gözlükleri e, taktığımızda biz e, gidemediğimiz, tehlikeli olan yerlere görev, yani bir Mars'ta gezi yapabiliriz sanal gözlüklerle. Gezegenlerde gezi yapabiliriz. Bir volkanik e, dağda e, volkanın içerisine girebiliriz sanal gözlüklerle. Artık bu şekilde eğitimler yapılabiliyor. Artık biz üç boyutlu bir şeyler tasarlayabiliriz. E, fotoğrafta Tinkercad programında belki biliyorsunuzdur. E, bir şeyler tasarlayabilirsiniz. Ve bu tasarladığınız şeyi de çıktısını alabilirsiniz. Yani üç boyutlu yazıcılarda bunu çıkarabilirsiniz. Ve bu tamamen sizin hayal gücünüze, merak ettiğiniz şeylere kalmış. Dijital öyküyle ilgili eğitimler yapılabiliyor. Biliyorsunuz biz öyküleri severiz. Bir de dijital eklenince daha çok seviyoruz. Bu şekilde bir eğitim yapılabilir. Mobil uygulamaları kullanabiliriz. Artık siz de kendiniz bir mobil uygulama geliştirebilirsiniz. Hatta geliştirilmiş bir mobil uygulamayı derslerde kullanabilirsiniz. Bunların, bu bahsettiklerim e, ayrıca bir sunum konusu. Bunlara girmiyorum çok fazla. Web iki araçlarını kullanıyoruz artık, değil mi? Canva'da afiş, poster yapıyoruz. Kahoot'ta eğlenceli e, sınavlar yapıyoruz veya e, yarışmalar düzenliyoruz. E, Socrative var, Padlet var. Powtoon'da e, dijital öyküler yapıyoruz, karikatürler yapıyoruz gibi artık dijital her şey yapabiliyoruz.